Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber Zula'da mükemmel bir test yapacağız ve oyun oynayacağız. Ee, hazırsanız oyunumuza geçelim. Bu arada neden çok fazla yoktun veya sesim niye böyle değişmiş gibi sorularınız olabilir. Bunları da ben size açıklayayım. Neden çok yoktum? Bilgisayarım tamirdeydi. Ee, tamirden geldi. İlk günün fanda bir arıza çıkmıştı arkadaşlar. O fan arızası çözdükten sonra video çekmeye karar verdim. Bir de sesim niye değişti? Bunlar yaşla ilgili bir problemler, doğal diye duydum. Umarım doğaldır yani. Yoksa bir tuhaf olmayı hiç sevmem. Tipim de bayağı değişmiş yani eskisine göre. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. F beş. Ee, bu arada yine bu üçüncü kaydım falan. En baştan silindi demeyeyim de. Benim Fraps diye bir çekme programım var. Hem F P S düşürüyor. Arkadaşlar şöyle ayar. Hem F P S düşürüyor dediğim gibi. Hem de yani program bayağı bir sıkıntılı. Hem de bazen kayıtta iptal oluyor. Onu tekrar düzeltmek için tekrar yükledim. Sorunları size anlatarak size sıkmak istemiyorum cidden. Şimdi hmm, bir keskin nişancı mapindeyiz ayrıca, haberiniz olsun. Keskin nişancı da bayağı iyi olduğum konusunda abartı falan söylüyorsunuz. Söylüyorsunuz demeyin, ben kendim diyorum aslında. E, pek de iyi değilim yani. Oyuna başlayalı bir yıl oldu. Cidden bir yıldır da oynayıp keyif aldığım bir oyundur. Zula evet, şu an bunların ölmesini ve geçmesini bekliyorum. Zula bu arada C S'ten çalıntı diyorlar. Bunun hakkında konuşmayı da düşünüyorum. Bence C S'ten tamam birkaç map'i almış da yani hangi oyunu almadı?
Zula kazandı.
Çoğu oyunu aldı. Şu oyun dersiniz örnek verebilecek bir şey yok.
Bombayı kur ve patlat.
C S de güzel oyundur. Onu da oynuyorum. Bayağı bir seviyorum onu da. otuz F P S sabiti aldım. Yoksa diğer türlü kasma, laglar falan yaşanıyor. Şöyle girelim şuradan. Allah belanı. Beni mi öldürdün ya? Bu map'ten de çıkacağım ya. Yok, bu map'i sevmedim. Ben direkt şöyle ölüm maçı, keskin nişancı kafalarında. Onları seviyorum. Bu arada bir çekiliş yapmayı da planlıyorum Zula'da. Zula oyuncularına özel bir çekilişimiz var. Yapacağız. Yapmayı da düşünüyorum. Ee, bir teklif satın alacağım. Yeni bir oy-, oyunda gelen teklifler var ya, onlardan birine bir arkadaşımıza göndermek istiyorum. Onun için de çekilişe şu an yapmıyoruz tabi ama kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Like da atın ki çekilişe yakında katılacağımızda erkenden katılasınız. Ve o yüzden videolarımı bayağı bir takip etmeniz gerekiyor. Yani çekilişten sonra bazı kişiler çıkacak, bunu ben de çok iyi biliyorum. Cidden sabotaj. Ha, sabotajmış.
Eleme nişancı da oynamayalım ya. Sabotaj nişancı, herkes tek nişancı. Dolmuş bu hep. Ölüm maçı. Bıçak. Herkes tek... Ee, çok tuhaf. Şöyle sonucu yirmi dokuzdan bir bakalım. Sizlerle de oynamamı istiyorsanız yine alda bir hesabım var. Onu da açıklamaya bırakacağım. Sizlerle de arada sırada oynamak istiyorsanız oynarız. Nemrut. Evet, şimdi bu map'imize girelim. Baklarımın şuraları bir tuhaf. Bak şuralar. Yüzüm değişmiş mi? <laughs> Yayında gibi soru soruyorum. Evet, Nemrut da bayağı severim ama zordur mu? Bayağı bir zordur. Dolayı benden daha iyi oyuncularımız da açık oynayabilir oyuncularımız da. Onlara da onlarla da oynamak yani büyük bir zevkle oynarız.
Rakip takımı yok et.
Tamam.
Lider katili.
Tamam, aldık. Süper. Bu arada map'e yeni geldim. Lider falan olmamı şu an beklemeyin. Aa, Allah belanı. Bana baktı. Hadi çık. Çık. <laughs> Lan adam nerede ya? Lan. O karşı taraf üç kişi mi? Kapı çalıyor sürekli, anlamıyorum. Allah belanı. Babam geliyor, annem geliyor, abim geliyor. Herkes geliyor, arkadaşım geliyor. Bizim evde video çekmek imkansıza yakın arkadaşlar. Bir de ses çıkartıyorlar ya. Onlar da sorun. Şöyle alacağım da. Dur kardeşim. Dur. Hayır, hayır. Allah belanı. Kardeşimin sesini şöyle yapayım. Sizi sıkmak istemediğimden. Böyle sadece benim sesimi duyun diye müzik falan ekleyeceğim. Oo, neredesin kardeş? Bak. Çok iyi kestin. Tebrik ediyorum seni. Mükemmel. Nemrut dediğim gibi bir tuhaf bir map ya. Ben böyle bir alışamadım Nemrut'a. Allah belanı. <laughs> Abi şunlar dört kişi falan olsa da eşitlensin. Hadi. Hadi.
Ulan map'te adam yok ya. Adam yok. <laughs> What is? Dur gördüm seni. Tamam kesmiş. Map'te cidden adam bu arada bana mı öyle geliyor ya?
Maçı kaybettin.
<laughs> Bu map'te çok tuhaf. Maçı kaybettim. Evet, dediğim gibi şimdi çekilişi isterseniz bir açıklayayım. Bunun da videosunu çekeceğiz arkadaşımıza verdiğimiz. Yani umarım çekebiliriz. Evet, çekilişin şartlarını söyleyeceğim. Ee, şimdi çıkalım abi şuradan bir. Şöyle rastgele girelim. Şimdi söylüyorum çekilişi, asla çıkmayın videodan. Bekleyin. Aa, dur dur. Yok abi. Şu an özel bir şey yok. Bak burada e, şey olması lazım. Dediğim gibi e, bir tane şey olacak. Bir şey yani özel teklif olacak. beş on liralık bir şey. Onu bir arkadaşımıza cidden hediye etmeyi planlıyorum. Şimdi söyleyeyim isterseniz şartları. İlk kanalıma abone olun. Bu videoya like atın. Katıldım diye yoruma yazın. İki şey daha var galiba. Hatırlıyorsam. Dördüncü de şey. Benim Instagram'dan takip edin aşağıdan. Beşincisi, beşinci yoktu lan. Değil mi? Dört. Evet, dört tane şey. Katıldım yazmak, e, Instagram'dan takip etmek, kanala yorum yazmak, like atmak ve abone olmak. Doğru değil mi? Evet. Katıldım yazmayı da unutmayın. Hepinizin bir de bu arada şey, katıldım yazıp YouTube'dan e, abonelerini kapatanlar var. Oradan bakacağım için bir de ismini Instagram'da da katıldım yazarsanız daha iyi anlayabilirim. Bunun, bunları unutmayın. Hepsini açıklamada vereceğim. Birkaç zaten hepsini buradan yapacaksınız. Bir Instagram vereceğim. Instagram'ı unutmayın. Onu aşağıdan takip edebilirsiniz. Şimdi isterseniz şu su savaşı gelmiş. Onu bir test edeceğiz. Hep birlikte bir test edelim. Çekmeceyi açıp açıp duruyorum.
Ha, hadi. Hadi hadi. Şu Zula'nın giriş sürelerini sevmediğimi açıklamak istiyorum. Zula'nın giriş süreleri böyle bayağı bir uzun. Yani oyuna bot ekleseler biraz iyi olur gibi geliyor. Yani bana öyle geliyor. Size nasıl gelir ben pek bilmiyorum. Ee, su savaşı oynayacağız. Su savaşı bayağı bir kısaymış. Böyle iki üç dakika falan. Videoyu ben editlerken yorulacağım, siz de yardım edin. Evet, girdi. Su savaşımıza şimdi oynayacağız. Abi ses açalım biraz. En max bu mu? Evet şimdi. F P S cidden
Rakiplerini yok et.
Yes, aldık ilk kanı. İlk kan benimdir. <laughs> Bunu sevmediğim yönü hem kısa hem de yani sinir bozucu. Ama onun dışında çok güzel yapmışlar.
İki kişi tam kafadan. Üç kişi.
Mükemmel. Valla. Ya ama bak, öldüren kişi sıksın lütfen. Beni paylaşın aranızda. <laughs> Dur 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 dur.
Tam kafadan.
Oğlum öldürmek niye bu kadar zor lan? Abi su sesi değil, ölme sesi geldi bir an, lak. Aa. Tuhaf sesler. Arkamdan gelen. Hmm, tamam. Oraya gidelim. Çok zor. Yani su su tabancalarının, silahlarının değme ihtimali o kadar zor ki.
Lider.
<laughs> O yazıyı niye okutmadın? Sinirimi bozmaya başladım. <laughs> Lan oğlum niye bu kadar sinir boz? Eğilerek sıkarsanız biraz daha işliyor. Bunda birinci olma ihtimalim sevgili yapma ihtimalimden <laughs> daha çok daha düşük.
Tam kafadan.
Yes, mükemmel. Abi tam kafadan nasıl geliyor ya? Arkalama. <laughs> Sabit otuz F P S ya.
Lider katili.
Şans eseri vuruyorum desem var ya, hiç yalan olmaz.
İki kişi.
Oğlum adam o kadar pusuyor ya. Adama bir iyilik yapsaydım. Neyse, ölen öldürmüş. Ölen neydi lan? Tam atlarken mi vuruyorsun? Hop aldım. Şöyle. Ee, webcam güzel. Ananı avradın. Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Ne tantana? Arkaladı. Herkes birbirini arkalamak derdinde. Başka bir şey yok ya. Ananı avradını. Aldım. Zor. Cidden bak. Denemeden bir şey demeyin, çok zor. Sinir bozulmuş. Birinci az önce beni kesin. Başka bir şey yok mu? Ha, evet, tokat var. Tokatta da bir kişi alalım. Videomuzu bitirmeden önce tokatlayalım bir kişi. Ananın ni... Tövbe estağfurullah. <laughs> P U B G videoları da atmayı düşünüyorum ama ya seversiniz ya sevmezsiniz. Onu ben bilemem. Bakınca öğreneceğiz. P U B G videolarını da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ne yapacağım? Neredesin ya? Tokat yapacak. Dur dur beklesin. Ya. Ya beni bir sal ya. Çok zor oğlum ya. Cidden. Bir tokat alabilir miyim? Nasıl lan? Nasıl <laughs> headshot? Bak altta gözüküyor. Oo, sinirlenmeye başlıyorum. Abicim bir izin ver de bir tokatlayayım.
Maçı kaybettin.
Arkadaşlar bu video çok zor oldu. Buna inanabilirsiniz. Maçı da kaybettik. Yani cidden dediğim gibi iyi bir Zula oyuncusu değilim. C S'den çalıntı diye mi sorarsanız bazı mapleri illaki yani. Böyle şeyler olabilir. Adamlar gene de yani map'i en baştan tasarlamış. Ne kadar alsa da uyarlasa da. Gene de Zula'yı sevdiğim bir oyundur. Siz de beraber oynayacağız. Çekilişte unutmayın. Dediğim gibi kanala abone olun, like atın, Instagram'dan takip edin, yorumu yazma, ya, yazmayı unutmayın. Başka bir şey yok. <laughs> Yok. Evet, yoruma da yazın. Bu arada cidden Nonolive linkimi de bırakacağım. Onu da aşağıdan gelip beraber Zula yayınlarında katılabilirsiniz. yedi günlük hızlı siyah çıkar. Bir boka yaramayabilir. Şimdi evet, videomuzun bitirişini yapalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sefer videoları aralıklı çekmeyeceğim. İnanabilirsiniz bu arada. Çekilişi cidden unutmayın. Nonolive'ı da unutmayın aşağı. Hepsinin linkini vereceğim. Abone olmak ve like atmak ve yorum yazmak hariç. Yoruldum la. <laughs> Siz unutmuyorsunuz. Ee, see you again diyelim. Sonra tekrar tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.